Bilmiyorum. Yine soruyu alabilir miyim? Düşüncem yok.
Anlayamadım. Vallahi bilmiyorum. Bir daha alabilir miyim? Bak, Fransızca bir kelime gibi geliyor ama anlayamadım. Ha, anlamını bilmiyorum. Bir de o zaman ben size hece hece alayım. Vallahi hiçbir şey olmadı yani, çıkaramadım.
Hiçbir bilgim yok. Bilmediğim konuda direkt onu derim.
Heh, öyle bir şey ben ilk duyuyorum senden. Hiç. Ben anlamam.
Efendim? Vallahi ben anlamam abi bundan. Ropdöşambır nedir ya? Şimdi bir oyun var, o mudur yoksa? Şu oyun o mudur? Ben bilmiyorum canım benim. Kusura bakmayın.
Ya efendim? Vallahi hiçbir bilgim yok. <laughs> Ne bileyim, araba yedek parçası gibi geldi bana yani. Tuhaf bir adı var. Aklıma hiçbir şey gelmedi şahsen. Bir daha söyler misin? ropdöşambır. Ne bileyim, gramer gibi falan tuhaf bir adı var.
Efendim? 4. Vallahi bilmiyorum. Soruyu tekrar alma şansım var mı? Röpraç Amir. Bilmiyorum, bilmiyorum. Yani bu ne, hangi lisan olarak bana soruyorsunuz? İngilizce mi? Türkçe bir kelime değil bu. Türkçe bir kelime değil. Bilmiyorum. Röp, ra, şa, mir. Abi ben bunu tercüme etme şansım yok.
Bu şey giyerler de Türk filmlerinde oluyor işte. Böyle boğaza fular mular bir şey bağlarlar. Sabah geliyor öyle bir şey. Gecelik gibi bir şey. Gündüzlük gibi bir şey aga.
Ne? ropdöşambır. ropdöşambır. Zenginlerin geceliği. <laughs> Öyle mi?
Efendim abi? Bilmiyorum abi, bilgim yok. Röpte Chamber'la ilgili. Valla Fransızca kökenli bir kelimeymiş gibi geliyor. Yani kulağa öyle oturuyor da yani bir deli saçması da olabilir. <laughs> Yelek mi? Yelek şeyler yok mu? Hani bazı abilerin üstünde var, içi sünger dolu, elyaf dolu. Üstüne böyle dikişleri var. Hatta bu Abercrombie ceketler var, onun o sistemde bir şey mi acaba?
Anlamadım. Röppe şambır. Yabancı dilim yok.
Neyde şamdı? Röpte şamır. Kardeşim çalıştığımız yerden sorun. O ne oluyor ya? Röpte şamır. Ne kartacı amına kara. Ben ne bileyim bunun ne oluyor yani? Röpte şanı ne oluyor? Kesinlikle bu dediğin adam İngiltere kraliyet ailesinden Kleopatra'nın kesin arkadaşıdır. Aklıma gelen şey o.
Nasıl? Vallahi kardeş ben onu ilk defa <laughs> duydum. Öyle bir şey var mı? Lazımlık mı nedir bu?
Ne? Ulan kardeşim oğlum <laughs> ya. Siz dediği zaman da ben duydum. <laughs> Telefon bağlantısı kurabiliyoruz.
Ropdöşambır şey sabahlığın üstüne erkeklerin giydiği şey. Sabahları erkeklerin geceliğin üstüne giydiği şey. Yani şöyle hani uzun oluyor ya. Hani uzun sabahlık.
Nasıl? Röpteşam mı? Dostum hiçbir bilgim yok ya valla. Tiyo falan yok mu? <laughs> Tiyo falan yok mu?
Röpte şambur. Abi ne bileyim böyle şey falan mı ya bu? Ne bileyim elektronik bir şey mi ya ropdöşambır böyle flash şudur budur onun gibi bir şeyler falan ama hiç aklıma bir şey gelmedi.
Röpte şambır bu şeyle giydikleri değil mi lan?
Nuri Elçi oğlum.
Tamam da oğlum ne lan?
Oğlum Nuri Elçi'nin
Ya bu şeyi giydikleri değil mi ya? Bu şey gecelik gibi bir şey ropdöşambır. O olsa gerek. Şu erkeklerin giydiği. O olsa gerek. O değil mi? Onun gibi bir şey. Ne gülüyorsun?